Hamza!
Evet.
Peygamber soruyor, atlılara dikkat etti mi diye.
Ettim. Beğenmedim hallerini.
Tepeye 50 okçu yerleştirdik. Ne olursa olsun oradan ayrılmayacak, atlıları yaklaştırmayacaklar.
Abdullah İbni Cahş radıyallahu anh. Sevgili Peygamber Efendimizin hakkında açlığa ve susuzluğa en çok dayanan ve katlananınızdır buyurduğu Uhud şehitlerinden Abdullah İbni Cahş'ın radıyallahu anh Uhud harbinde gösterdiği kahramanlık dillere destan olmuştur. O gün Sad bin Ebi Vakkas radıyallahu anh ile aralarında şöyle bir konuşma geçmiştir. Sad radıyallahu anh bu konuşmayı şöyle nakleder. Uhud günü çarpışmaların çok şiddetlendiği bir andı. Abdullah İbni Cahş yanıma sokuldu, elimden tuttu, beni bir kayanın dibine çekti ve şimdi burada sen dua et, ben amin diyeyim. Ben dua edeyim, sen amin de dedi. Ben de peki dedim. Ben şöyle dua ettim. Allah'ım, benim karşıma çok kuvvetli, çetin birini çıkar. Onunla kıyasıya çarpışayım, onu öldüreyim ve gazi olarak geri döneyim dedim. O da amin dedi. Sonra kendisi dua etmeye başladı ve şöyle yalvardı. Allah'ım, beni güçlü, kuvvetli, iyi vuruşan biriyle karşılaştır. Senin yolunda onunla kıyasıya vuruşayım ve onu öldüreyim. Sonra birisi beni şehit etsin. Burnumu kulağımı kessin. Kanlar içinde senin huzuruna varayım. Sana kavuştuğumda sen bana, Abdullah, burnunu kulaklarını ne yaptın diye sorasın. Ben de ya Rabbi, ben onlarla çok kusur işledim. Senin huzuruna getirmeye utandım. Senin ve peygamberinin yolunda onlar kesildi. Toza toprağa bulanarak huzuruna geldim diyeyim dedi. Böyle bir duayı kendisi istediği ve önceden söz verdiğim için ben de amin dedim. Daha sonra kılıçlarımızı çektik. Savaşa devam ettik. İkimiz de önümüze geleni öldürüyorduk. O yiğitçe çarpışarak düşman saflar arasına daldı. Şehitlik özlemiyle hamle üstüne hamle yaptı. O kadar kahramanca çarpıştı ki bir ara kılıcı kırıldı.
Sevgili Peygamberimiz onu gördü ve hemen bir hurma dalı uzattı. Böylece savaşa devam etmesini istedi. O yiğit kahramanın elinde bu dal bir kılıç oluvermişti. Onunla vuruştu. Fakat kendisi de sayısız oklara maruz kaldı ve şehadet şerbetini içti. Kafirler onun cesedine hücum etti. Burnunu ve kulağını kesti ve o böylelikle isteğine kavuşmuştu. Sevgili Peygamberimiz onu gözyaşları arasında şehitlerin efendisi Hazreti Hamza radıyallahu anh ile birlikte aynı yere defnetti. Resulullah'ın o sadık dostları bir kere daha müminlere sadakat dersi verdiler. Allah şefaatlerine nail eylesin.